Ormanda bugün.
Nasıl?
Beyler kapış.
Ana beyler. Ya o zaman dedik Hüseyin niye rushlıyorsun? Öldü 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 öldü. Ana altı kol.
Neyse aga. İyiydi.
Ya.
Galiba.
Ne oldu oğlum orada bir?
Ağaç kafama düşüyor.
Hop bizi de.
Oğlum Size bir an, size bir an gece olup gündüz olmadı mı?
Hayır.
Hayır. <laughs> Biz öyle bir şey yaşamadık.
Hadi delirmeye başladım.
Hadi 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 ilerliyoruz.
Allah'tan Eren kayıt alıyor. Gayipten şa- Lan ölüyorum.
Ölmek yok. Sakin sakin. Allah!
Beyler Reşat'ı bir indirmenin zamanı geldi ya.
Ya üç kere öldüm zaten.
Abi. Tamam Reşat saldırmıyor.
Pardon, pardon, pardon. Bir de bana.
Kavga, kavga.
Harbi can çıkıyor ya bunda.
Beni bekler misiniz? Beyler gelecek şimdi.
Adam beni okla avlıyor şaka gibi ama.
Lan silah değiştir.
Beyler kapışmayın artık lütfen.
E,
Öldürdüm adamı.
Aa!
sen ölmedin mi?
Kim kimi
Oğlum,
Ya beyler ya kapışmayın,
öldürüyor?
oğlum zehirli bir şey yedim.
kapışmayın.
Zehirli bir şey yedim oğlum, yardım edin.
<laughs> Eren de ölecek.
Gelin oğlum, koşun.
Eren'e koşun.
Şaka biraz fazla sapmışız. Sıkıntı yok.
Aptal Eren. Kılavuzu Eren olanın.
Yes.
Burnu halktan kurtulmaz demişler.
Beyler ben anası gibi yerli.
Tabii oğlum.
Aha.
Kerem, şey Kerem diyorum Reşat, bu mekanı hatırladım. Biz burada yerlerle kapıştık.
Beyler beyler gelin gelin yerliler bana bastı.
Evet. Ben de.
Yani buradaymış lan.
<laughs> Abi cidden bu arada Ege'nin ismi gözükmüyor. Şu anda gözükmüyor.
Ha beyler şuradaydı yerliler.
Ha gördüm ben de yerleri. O, orada bir kamp var direkt.
Her
O
Bakar.
Oturuyorsun.
Ben molotofu çıkardım, ben molotofu çıkardım. Benimle oyun oynamayın lan.
Ben de çıkardım molotofu.
Aa yerliler.
Hüseyin gel.
Kaçıyorlar benden yerliler lan.
Lan.
Sen kiminle oyun oynuyorsun?
Kaçma, kaçma, kaçma.
Mavi olmayan bitki yerinde.
Saldırın.
Öldürdüm ben iki tane.
Beyler burada ip var, ipleri alın.
Ananı satayım. Be şef bana biraz sapladı gibi, kaldırırsanız çok mutlu olurum.
Oh! Yes! Yes!
Reşat ölecek şimdi de.
Hayır.
Sakin ol liberal.
Veren veren. Kombola kombola. İndir komple indir, ölmedi o da. Tamam. Ya <laughs> valiz uçtu. Sansürlememiz gerekir mi?
Okum bitti.
Ya oyun çok kasıyor.
Mal oldu teyze.
İndirin teyze, indir.
Lan oğlum. Öl artık teyze.
Teyze indiremiyoruz.
Very Hard'da adamlar ölmüyor galiba.
Abi
Can yok ya, öyle bir sıkıntı var.
Lan beyler bir yerli daha var.
İki yerli da.
Üç yerli daha var.
Kamptan, kamptan uzaklaşabilir miyiz?
Beyler. <laughs> Ege.
Lan bu nereden çıktı?
Ege.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz?
Kamptan kaçabilir miyiz?
Ya Eren gel buraya.
Kalanlar için mesaj gönderiyoruz. Yakacağız onları.
Ben burada soda kutuları var.
Beyler buradan uzaklaşın.
Yaratık var. Beyler şef var, kafama çaktı bir tane. Blok, bloğun içinden vurdu. Ya yine mi teyze?
Evet.
Beyler çok kişiler. Ya bloğun içinden vurdu.
Ya çok güzel iki kişiye karşı
Eren ne yapıyor? Eren bu arada arkadan bir şeyler yapıyor.
Cam basıyordum oğlum.
Hangi itemle?
E, neyle can bas? Beyler altı kollu var. Altı kollu var beyler. Sesi duydunuz mu?
Emin miyim?
Hayır hayır, altı kollu olmasın. Vallahi olmasın.
alt kolluyu alırız ki.
Onlar. Beyler neredesiniz beyler?
Ben şurada bir altı kollu gördüm. Ben geliyor.
Nerede?
<laughs> İnin aşağı, gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin.
Nasıl?
Yo alt kollu burada. Ben bundan korkmuyorum ki. Ananı yere bas. Yere bas.
Bak geliyor, vallahi geliyor. Dur.
Yandı mı?
Yanmıyor.
Yanıyor. Yanmıyor. Yanıyor. Ya kaç.
Geliyor.
Dur.
Geliyor.
Kaç. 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 Kaç.
Buraya da mı geliyor? Oğlum bekle. Orayı tutun, ben bomba yap ben bomba bomba yaparım oğlum.
Yok buraya gelemez. Hüseyin yukarıda ne oldu?
Beyler ben yanlış bir yerdeyim. Beyler bana geldi, bana geldi.
Hüseyin, Hüseyin niye rushlıyorsun?
Ediyoruz.
Hüseyin! Ya beyler gelin buraya.
Oğlum,
Gelme! Gelme!
Gelmeyi çok geç dedin ya.
At bomba at! Bomba at!
bomba timer'ı ne kadar?
Fark etmez, at şu bombayı, kaç!
<laughs> Battım oğlum, yardırın, kaçın kaçın.
Kaç! Ya yanlış aşağı düştü bomba.
Abi nasıl öldün?
Ben, ben öldüm. Ölmemişim. Kaç! Oklayın. Oğlum sıfır canım var şu anda.
Sounds like a skill issue to me.
Nerede?
O ben flare attım yani.
Burada.
Ben öbür yaratıklar da geliyor.
Aşağı düştüm beyler.
Okum bitti.
Lan buradaymış.
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü.
Aga en az dört metre temiz önümüz var.
Aa benimki oldu o benimki o.
Ege gömçür. Gömçür.
Burası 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 eşek gibi ses geliyor. Anne altı kol. <laughs> Beyler bu, bu tünelden geçebiliyor mu?
Alkollü, alkollü mızrak yaptım. Deneyeyim mi?
Alkollü mızrak. Lan.
Headshot. Bomb headshot iki. Bomb headshot üç.
Böyle alırlar oğlum. Alırlar kendine.
dört. Bomb headshot beş. Bunun kafa bunun kafa şeyi var mı? Kafadan vurma olayı.
Oğlum ölmüyor. Ha.
Öldü öldü.
İndirdik.
Şu yandaki normal.
Öldüm ben, ben arkadan vurdum buna.
Aa, adam düştü.
Öldüm öldüm öldüm.
Ben birini alıyorum kenara.
Nerede lan?
Benim stamina bitti.
Dört kol nerede? Skinini alamadım ya.
Al almışsındır oğlum.
Aga ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, yardım edin, öldüm.
Oğlum bunlar hala ölmedi mi?
Kaldır, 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 kaldır. Böyle bitemez.
Bir vuruşa. Oha benim canım ne ara başlandı lan? İndir indir indir.
Bir şey mi yok?
Oh tamam. Aha geldi. Ege kaç.
Yo.
Hadi.
Bana attı.
Yamulttum oğlum bunları.
Beyler size taktik söylüyorum böyle.
Yanlışlıkla Ege'ye ok atmış olabilirim.
Bana attın.
Eren'e attım bir tane.
Aa, reklam. Beyler böyle yapıyorsunuz.
Şey.
Allah bebekler var, dikkat. Ya! Beni hangi otistik yaptı? Ölüyorum. Kalkanım da gitti. Ölüyor, öldüm.
Ben
Çıkışı bulamıyorum.
Ya!
Çıkış yok.
Müdür boğularak öldü.
Böyle burada.
Donuyorum.
Çıkış nerede? Burada. Tamam ben yine sıfır cana düştüm ya.
Şu an bu tarafta.
Ateş, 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 ateş. Beyler gelin gidelim.
Buradan ayrılmamız lazım. Ben, ben yine donarak ölüyorum. Hüseyin sağ olsun ateş
Hadi ben çıktım.
Çıktın mı? Oğlum bir yüzeye çıksaydım.
Ha.
Tamam, kapatıyoruz.
Tamam beyler yeter.
Neyse aga. İyiydi.
Ya!
Reşat Reşat gelsene, sana bir şey göstereyim.
Neredesin?
Arkandayım, bekle dur. Harbi mistik bir şey ya.
Uyuyalım, sabah şey gideriz.
Vallahi.
Testler almaya gideriz.
Keşke ben olsaydım.
Harbi çok güzel bir şey.
Testleri alınca toplu konut dikeceğiz oğlum, çok iyi olacak. TOKİ'ye bağlayacağız.
Takip et. Dur.
Tuzağa mı götürüyorsun?
Yok.
Gitti adam.
Nasıl gece oldu göremiyorum. Ha şuraya gel. Yürü.
<laughs> Ege orada bir şey var sanki ya.
Ne var?
Ege orada bir şey var ya.
Buradan. Oğlum vallahi bir şey yok lan, deli misin? Yemedim.
Hmm.
Ver. Ha, otuz hadi. Oğlum hadi.
Hmm. Fakeleyebiliyor muyuz?
Evet. Ya.
Hadi abi daha uyumaya çok var.
Çekil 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 çekil. Kaç.
Tamam şunu şunu fakele bir de şunu fakele gel. Onu fake.
Onu fakeleyemiyorsun bence.
Bence onu fakeleyebiliyorsun, dene.
Reşat sen kayıt alıyor musun?
Evet.
İyi güzel.
Yalnız
<laughs> Adam öldü. Adam öldü.